Sizlerle birlikte dünya yeme oyunu oynuyoruz Roblox'ta. Kanala abone olup like atın lütfen. Ben de videolar çekeceğim daha güzel. O yüzden abone olun. Bu arada sesim kısık biraz. Bunun için özür dilerim. Bugün böyle dünya yeme oyunu oynayacağız. Dünya yeme normal. Roblox'ta hem de. Roblox'ta. Siz şimdi yorumlara yazacaksınız biliyorum. Abi sen Roblox'u nasıl yükledin? Abi 80 abone ve like gelirse Roblox'un nasıl bedava yüklendiğini göstereceğim. O yüzden size çok bekledim. O yüzden like atıp abone olun. Bedava Roblox'a kadar. O yüzden like atıp abone olun. Şimdi videomuza geçelim. Şöyle yiyelim. Şeyler. Adamlara saldırabiliyorsunuz. Arkadaşlar böyle atabiliyoruz. Şimdi ben büyüyorum ve git lan, vurdum adamı. Oo. Oğlum dur bir. Bu gitsin bir. Bu beni öldürecek. Biliyorum bu bir. Benden yiyeceğine beni öldürecek. Gel lan. Abi bak yemiyor da. Uy. Lan korudum lan. <laughs> Adam ücretsiz kalkan. Oğlum sen bunu nereden gördün? Ana. Oğlum adam kalkan. Ya, ye ye. Ben büyüyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir büyümeye çalışalım. Ulan ben de ya kalkan yapacağım. Adam kalkan yaptı, dur ben de. Gel lan buraya. Atamıyordu. Lan ne yapıyorsunuz? Şuradan 90 TL var. Zıplayarak atacağım şimdi tam böyle.
Uy. Lan kim burada? <laughs> Ama kardeşim. Yeah boy. Ama teşekkür ederim lan. Bu arkadaşlar ben bu oyunu bayağı seviyorum. Seve seve oynuyorum. Lan seni öldüreceğim. Oğlum ben sesim niye kısık lan? Bak bak bak. Şurada saklanıyor, gel gel. Gizlice yanına gidip vuracağım. Görmüş ki adam. Ya hadi. Hadi vururum ya. Hadi hadi. Uy. Dur bir dur bir. Bir ket kebap. Öldürdük valla. Oğlum ben bayağı büyüdüm ha. Baksana büyük alıyorum parçalar. Şurada. Ya ben niye bu kadar küçük alıyorum? Adam dev gibi alıyordu ya. Çok küçüğüm, büyümem lazım benim. Abi dur bir. Abi dur bir. Abi dur bir bana. Ben o kadar büyüğüm ki çıkamıyorum. Ya ben niye bu kadar küçük taşıyorum? Uy. Şurayı keseceğim. Ben bu binayı yıkacağım arkadaşlar. Bu binayı yıkacağım. Yıkmaya çalışacağım ya da. Neresi kaldı? Buralar. Lan dur dur. Adam kırdı bile bizden önce. Ha bura. Bura tutuyor. Allah! Kırdım. <laughs> Anlamadım. Bizim kediler savaş yapıyor. Oğlum bizim kediler savaş yapıyor lan. Ya ne yapıyor? Dur bir. Minnoş dur lan. Oğlum bizim kedi savaş yapıyor. Arenada. Oğlum şurada bir tane yok lan. Ölürüm bir tanesiydi. Bu yine büyük parçalı ha.
Allah belanı. <laughs> Oha. Ben nereleri kırdım? Lan o adamı atacaktım, ben gittim Urfa'ya attım. Bu nasıl yukarıda lan? Zank. Bak arkadaşlar, dünyayı ye yazarsanız direkt çıkıyor oyun. İsterseniz. Oh be. Lan Lisa. Lisa. Oğlum geldim kafa. La bir dur la. La dur la. La ben öldürme la. La oğlum zaten küçüküm. Şu tipe bak. Oh. Bir git git. Oğlum adam gitmiyor, taktı lan bana. Bükülmüş. Bükülmüş. Bükülmüş diye. Allah girdi bu. Heh. Abu. Elimde parça parça var ki. Lan oğlum adam dibimde durdu, bu nasıl şans? Bu nasıl şans ya? Bir gideceğim ama bir köşeye duracağım. Şurada yemek yap. Keyif var. Ben neden bunlarla uğraşıyorum ki? Şuradan 90 TL'mizi alalım. Arkadaşlar isterseniz başka videolar da çekebilirim. Siz yeter ki yorumlara yazın. Ben de sizinkileri çekeyim. Arkadaşlar dediğim gibi hatta 100 olsun. 80 değil de 1000 olsun hadi. 1000. 1000 yaparsanız önemli. 1000 abone ve like'da bunun nasıl beleş yüklendiğini göstereyim. Beleş. Sonunda. Beleş nasıl yüklendiğini göstereceğim. Oğlum ben çok büyüdüm. Ben çok büyüdüm lan. Vallahi bayağı büyüdüm. Parçalarıma bak, hepsi asıyor. Son. Tabii buradan aldığımda küçük gözüküyor ama elimdeki küçük. Şu full yapacağım. Arkadaşlar bazen civciv sesleri size gelebilir. Bazen civciv sesleri size gelebilir. Bu yüzden özür dilerim. Bizim civcivler yanımızda annesini arıyor. Ve bayağı büyük. Oğlum o kadar büyüğüm ki bak bak. 2 saatte alıyor. Dur bir bak. 1, 2, 2. 2 saniyede alıyor artık. 1, 2, 2 evet.
1, 2, 3. Yok. 3 de bu arada. Geç hadi aga. Ben saklanacağım. Bunlar gelir. Ben tam büyüyeceğim. Kedi ses. Oğlum bütün alem bizim yanımızda lan, bu ne? Hayvanat bahçesi oldu la bura. Tavuk var, kedi var, civciv var. Aldığım parçalarla maden buluyorum. Altın buldum. Şimdi oğlum ben ne yaptım la? Abo. Ben bayağı büyüyeceğim ekstra olarak. Arkadaşlar tabii ben bunu biraz oynadığım için şuralar dur. Heh. Lan dur, Allah belanı. Lan Mobizen nereye gitti ya? Arkadaşlar ya o Mobizen burada. Şurası lan şu kadar olmaz. Ama ben şu marketten bir şeyler aldığım için bu daha fazla oldu. Keşke sizle yapsaydım. Bakın burada maksimum boyut diye bir şey var. 450'ye kadar yapabiliyorum. Bu boyutlandırıcıyı hemen almadım çünkü bu çok önemli. Aldığım parçalar daha fazla, yani daha hızlı büyütüyor. Ben bu bir kere aldım. Bayağı iyiydi, bayağı. Bir tane ya bu boyuma geçebiliyorum galiba. Bayağı büyüyorum işte. Bak bu boya belki geçebiliyorum 2 dakikada. İyi işte onu al. Hedefim onu almak. Tabii alabilirsin. <laughs> O da işte. Yo ben hasta olmuşum ha. Tam sesi gelmiyor normalde. Kalın gelirdi de. Bugün bilmiyorum. Ben buraya büyüdüm ha. Şaka maka bayağı büyüdüm. Abo. Kaçak kaçak geliyor. Elimi artık sıkmıyor. Şurayı. Oğlum ben şuradan bir tane kessem var ya. Güzel olur bence. Yiyerek gideyim bari. 64 mü yaptı o? Yok lan o kadar da yok. Şurayı da. Allah şurada varmış. Ben de sanırım ki oyunu yapmamışlar. Ya oğlum tam kıracağımız zaman olur mu? Abo. Hayır hayır, ben de gideceğim. Gittim valla.
Ben şu devlerden uzaklaşayım da. Oğlum beni görmeyin lan. Zaten gıcıgım. O 1000 geldi bu sefer. 34 34 bu sefer. 10. Oo. Kırdım lan. Ağacı kırdım resmen. Artık büyüdüm. Allah belanı, adam bizi gördü adam. Oğlum bunlar adam mı kız mı belli değil ha. Oha çok fazla yükseğe zıpladı. Ağacı yiyeceğim. Ağacı yiyeceğim ben. Ha ağacın loputunu aldım. Oo, oğlum ben bayağı büyüdüm. Baba. Aha ağacı da aldım. Arkadaşlar ağacı da aldım yiyeceğim. Başladı işte. Oğlum çok saçma değil mi lan? Dünyayı yemeye çalışıyoruz şu an. Arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız yorumlara yazın. Hepsi yorumlara. Aha büyüdüm. Arkadaşlar bakın burada satmak için dokun. Yani ben bunları satıp buradan alacağım ama ben tabii ki de deli olmadığım için boyutlandırıcıya saklayacağım paralarımı ve Allah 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 Allah. Zaten az kalmış arkadaşlar. Kaç TL'ymiş? 4 440 bin. Hadi. Yani yetişiriz ya. Yetişiriz yetişiriz. 4 40 bin. 40 bine geçip de mi video bitirsem yoksa direkt videoyu mu bitireyim, bunu bitireyim. Arkadaşlar siz bunu yorumlara yazın. Daha fazla isteyenler varsa bu almasını yapacağım. Neyse ben birazcık daha çekeyim. Sonra bırakırız yani. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Oha ne yapıyor aga bu? Yürü lan. Neyse arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yorumlar açın lütfen. Yorum atın lütfen. Dediklerim tek onlar. Bunları yaparsanız beni mutlu edersiniz. Yani mutlu. Mutlu edersiniz.
O zaten dediğim gibi 1000 abone ve like'da size bu nasıl girdiğini göstereceğim bedava. Biliyorsunuz Roblox yasaklanmıştı. Biliyorsunuz Roblox yasaklan... Lan nereye bakıyorum? Neyse burada video kapanışını yapalım. Ya öne dön ha. Biliyorsunuz arkadaşlar Roblox kapalı ama ben video için her şey yaparım. Video için yaparım arkadaşlar. Video. Ulan ne oldu? Ne oldu az önce? Neyse arkadaşlar burada videonun kapanışını yapalım. <laughs> Tavuk. Oğlum tavuk. Oğlum tavuk bana zıpladı lan. Tavuk bana zıpladı resmen, neyse. Neyse. Nereye bakıyorsun ha? Hey buraya bak. Biliyorsunuz Roblox kapalı ama ben video için... La oğlum nereye bakıyorsun, neyse. Biliyorsunuz Roblox... Oğlum neyse. Biliyorsunuz Roblox kapalı ama ben video için yaparım bunu. Yaparım. Yaparım. Neyse arkadaşlar siz de bu uğraşımdan lütfen bir like atıp abone yaparsınız. Bir de yorum yapın. Hadi hadi. Hadi hadi. Evet arkadaşlar, video sevdiyseniz hoşça kalın, mutlu kalın.